Sevgiyle başlıyor her şey. Saygıyla büyüyor. Sorumlulukla güçleniyor. Vefayla kök salıyor.
Sevgi, insan kalbinin en sessiz ama en güçlü dilidir.
Bir toplumu yücelten bireylerin birbirine gösterdiği saygıdır.
Paylaşıldıkça çoğalan tek şey iyiliktir.
Tutumlu olmak geleceğe saygı göstermektir.
Vatanını seven görevini en iyi yapandır.
Adalet, gücü olanın değil, doğru olanın yanında durmaktır.
Adaletin olduğu yerde hak, haklının değil, güçlü olanın olur.
Farklılıkları anlamak hoşgörünün kapısını aralar.
Hoşgörü, barışın ve insanlığın temelidir.
Biz geçmişin izlerini geleceğe taşıyan bir nesiliz. Biz değerlerimizle şahlanan bir toplumuz.
Bu hikaye hepimizin. Bu değerler geleceğimizin temeli, değerlerimizle şahlanalım.